Dünyaya müzik için geldiğimi düşünüyorum diyorsun. Ne kadar saçma bir laf.
Devamında bir şey dememiş miyim?
Hayır, sadece demişsin ve çekip gitmişsin.
O kadarını yazmışlardır.
Herhalde röportaj öyle bitmiş.
Öyle,
Dünyaya müzik için geldiğimi düşünüyorum. Yani şöyle demişsin, röportaj yapmaya oturmuşsun.
evet.
İyi günler, dünyaya müzik için geldiğimi düşünüyorum. Alasmadık.
O ben değilim. Ben öyle bir cümle kurmam. Dünyaya müzik için geldiğimi düşünmüyorum. Ama e, hissettiğim şeyi anlatmak ve e, insanlarla paylaşmak için geldiğimi düşünüyorum diyebilirim.
Hmm.
Müzik için geldim çok saçma bir cümle.
Öyle demişsin yirmi yedi dokuz iki bin on altıda.
Evet. Hmm.
Şöyle diyorsun. Çok sabit fikirliyim, şarkı da dinletmem. En yakın dostlarımın müzikle alakası yok zaten. Hissetmişim, yazmışım, sahte olan hiçbir şeyi sevmiyorum demişsin.
Evet, doğru.
Herhalde bunu, ya bu kadar karışık bir cümleyi herhalde boğulurken filan söyledin değil mi?
<laughs> Belki röportaj esnasında çok daralttılarsa beni.
Peki.
<laughs>
Londra'dan temelli döndüğümü duyanlardan bazısı delisin dedi.
Evet.
Niye?
Ee, e, görüştüğüm ve bu konuyu e, konuştuğum insanların büyük bir kısmında yurt dışında yaşama merakı ve hevesi olduğu için oradaki yaşam standardının daha iyi olabileceğini düşündükleri için böyle bir yorum yaptıklarını düşünüyorum ben de.
Şu anda ülkemizde birçok e, insan bana da bahsediyorlar ve bu, bu insanlar genelde kırk yaşın üstündeler.
Evet.
Geç çocuk sahibi olmuşlar ve şöyle bir planları var.
Hı hı.
Londra'ya taşınıyoruz. Bir kere ben hemen şunu söylüyorum. Londra çok kötü bir yer. Ya ben ne zaman Londra'ya gittiysem hiç zevk almadım. Londra güzel bir yer değil. Yani İstanbul kadar güzel bir yer değil. Bunun üzerine Facebook'a daha önce burada da söylediğim gibi Londra'da park fotoğrafı koyuyorlar. Burada diyorlar çok güzel park var. Ben de diyorum ki siz sincap mısınız? Sizin parklarla alakanız yok. Siz orada bir takım apartman daireler, dairelerinde oturup çocuk büyütmeye çalışıyorsunuz. Parklarla ne alakanız var? Sonra arkadaş bulamıyorlar.
Evet, oradaki herkes, çoğu, çoğu kişi yalnız.
Hakikaten arkadaş bulamıyorlar. Yani birazcık e, kendi İngilizcelerine yetecek kadar e, İngilizce konuşan İngilizleri buluyorlar. Mesela ben Türkiye'ye gelmiş İngiliz, Türkçeyi konuşmaya çalışan bir aileyle görüşmek istemem. Çok saçma sapan bir şey. Bunlarla ne konuşabiliriz? Ben sen gitmek gelmek falan diyen bir tiple ben niye yemeğe çıkayım ki? Bununla ne konuşabilirim ki ben? Ben benim gibi Türk olan insanlarla ve söylediklerimi anlayan insanlarla Yemeğe çıkmak isterim. Esprilerimi, sarkastik laflarımı, e, satirleri, e, entelektüel konuşmalarımı, felsefeden söz edişimi ya da trafikten şikayet edişimi anlayan insanlarla yemeğe çıkmak isterim. Bu insanlar hem İngilizceyi çok kötü konuşuyorlar ya da Türk gibi konuşuyorlar. Sonra da diyorlar ki Londra'dan bir aile bulduk, onlarla yemeğe çıkıyoruz. Bunlar yemekte ne konuşuyorlar Londra'dan buldukları aileyle? Hello, how are you? Very nice restaurant. It's very beautiful city, London. We are very happy to be here uh, and we arrange a very good and very beautiful uh, school for children. And how are you?
Aslında
Ya lan böyle bir aileyle yemeğe çıkılır mı? Yani oraya göçmüş Türklerin bir İngiliz aileyle görüşmesi mümkün mü? Dolayısıyla bunu yapamadıkları için sürekli Londra'dan park fotoğrafı koyuyorlar. Çok güzel sincaplar var. Yani böyle... <laughs>